Merhaba arkadaşlar, ben Murat Öztürk. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün efsane bir ürün incelemesi videosu olacak. Videoya henüz başlamadan önce lütfen videoya like atıp kanalıma abone olun arkadaşlar. Android TV Box incelemesi yapacağız. Transpeed A95X F3 Air modeli, Amlogic işlemcili S905X3 4 GB 32 GB modeli bu. AliExpress'ten aldım. 30-35 dolar gibi bir fiyatı var. 4 GB 34 32 GB modelinden bahsediyorum. 30-35 dolara alınabilecek en güzel TV Box, yani şu anda bu fiyata alınabilecek en güzel TV Box. Bütün IPTV'leri çalışsın, kasma dolma almasın, multimedyası eksiksiz olsun, güzel özellikleri olsun ama bunun için de servet ödemeyin. Uygun fiyata güzel bir şey alacağım diyecekseniz cihaz Transpeed A95X modeli, A95 F3 X modeli cihaz budur. Benim bunu alma sebebim aslında benim TV Box'a ihtiyacım yok. Ben yıllardır şöyle bir tane Sunwell T95 Plus TV Box kullanıyorum. Bu gayet yeterli oluyor. Yani hala kasma donma olmuyor. Yıllardır kullanıyorum. Şöyle bu da güzel bir TV Box ama bayağı bir eskidi artık. Gerek Android yüzü olsun gerek kendisi olsun. Bunu alma sebebim aslında ben bir tane ekran yansıtıcı alacaktım. Yani telefondan görüntü yansıtmak için bir cihaz alacaktım. Onun da fiyatı yaklaşık 10 dolardan aşağı değil. Karıştırırken böyle bir ürün gördüm. Bunun da içinde ekran yansıtma özelliği var. Açıkçası bunu almamın sebebi tamamen ekran yansıtma özelliğiydi. Ama iyi ki almışım. Gerçekten beklentimin çok üstünde bir cihaz. Özellikleri çok iyi. Kesinlikle kasma donma olmuyor. Fakat baştan söyle, Netflix Full HD oynatmıyor. Eğer sizin için bu önemliyse, kesinlikle benim için Netflix Full HD olsun diyorsanız bunun için Mi Box almanız gerek. 55-60 dolar civarında AliExpress'te. Bu da 30-35 dolar civarında, aralarında 20-25 dolar. Zaten Mi Box'un pahalı olmasının sebebi Netflix sertifikalı olmasından dolayı. Yoksa bu ürün çok çok üstün, donanım olarak, özellik olarak ondan daha üstündür. Tek eksik yanı Netflix Full HD olmaması. Ama bu hiç sorun değil. Bende Full HD olan cihaz da var. Onu kullanmıyorum, bunu kullanıyorum. Peki onu niye kullanmıyorum? Çünkü onda Bluetooth özelliği yok o cihazda. Bunda Bluetooth olduğu için takıyorum kulaklığı ve Netflix'ten istediğimi izliyorum. Görüntü kalitesi gerçekten güzel. Tatmin ediyor. İzlediğiniz filmden keyif alırsınız. O kadar kötü değil Netflix'te. Diğer yönden YouTube'da 4K 60 FPS multimedya özelliği çok güzel. Diğer bir yanı tarayıcıdan video oynatabilir. Diyelim ki film aradık, Netflix'te yok, IPTV uygulamalarında yok, işte ne bileyim ben Kodi'de yok. Her Android TV Box tarayıcıdaki videoları oynatmıyor. Oynatsa bile tam ekran oynatmıyor. İşte bu ürün efsane bir ürün. Tarayıcıya girdiğiniz zaman bu ürünle Tarayıcıdan videoları tam ekran oynatabiliyorsunuz. Tarayıcıdan YouTube'dan video oynatabiliyorsunuz. Uygulama demiyorum. Tarayıcıdan. Yani tarayıcıdan da videoları tam ekran oynatabiliyorsunuz. Bluetooth 4.1 desteği var. Wi-Fi interneti gerçekten çok başarılı. Çok güzel çekim gücü var. Sinyal kalitesinden bahsetmiyorum. İnternet download hızından bahsediyorum. Gerçekten Wi-Fi'siz çok başarılı. 2.4 ve 5 GHz destekliyor. Zaten şöyle göstereyim. Burada yazıyor zaten model A95X F3 Air Amlogic Quad-Core A55 4 GB 32 GB modeli Wi-Fi 2.4 ve 5 GHz destekliyor. Cihazı elimize aldık. Gerçekten efsane bir cihaz. Burada bir RGB'si var. Bu RGB gelişi güzel bir RGB değil. Bunun için de özel bir yazılımla bu RGB modunu değiştirebiliyoruz. Mesela oyun modunda farklı oluyor. Film izlerken farklı oluyor. Ne bileyim ben menüde farklı işlerde farklı burada. İstediğimiz gibi RGB modunu istediğimiz gibi ayarlayabiliyoruz. Kendine özel yazılımı var. Şimdi cihazın donanımlarından bahsedelim. Bu cihazın artı ve eksilerini söyleyeceğim. Ben bu cihazı satmıyorum. Bu cihazdan da herhangi bir tanıtım videosu almadım. Sizin gibi kullanıcı olarak görüşlerim neyse onu söyleyeceğim. Cihazın şurada ön yüzünde görüntüsü var. İşte saat, Wi-Fi bağlantı görüntüsü falan var. Birazdan hepsine bakacağız. Şimdi şurada bir tane micro SD kart girişi var. İki tane USB çıkışı var. Biri 3. Biri 2.0. Burada bir tane güç girişi var. Burada bir tane HDMI çıkışı var. Burada Ethernet portu var. Burada optik çıkışı var ve burada eski televizyonlara bağlamak için bir çıkış var. Yani bunu HDMI olmayan eski tüplü televizyonlara bile bağlayabiliyorsun. Bu havalandırmanın yeterli olduğunu bulmuyorum açıkçası. Biraz ısınma oluyor. Biraz ısınıyor. Bunu söyleyeyim. Biraz ısınıyor. Benim bu cihaz da ısınıyordu. Benim bu Sunwell T95 de ısınıyordu. Fakat onun kadar değil. Ondan daha iyi ondan daha az ısınıyor. Şimdi bütün değerlere bakacağız. Bunun ısınmasının yolu var arkadaşlar. Yani bunu soğutmanın yöntemi var. İleriki videoda Android TV Box soğutucumuzu yapacağız. Kendi Android TV Box soğutucumuzu yapacağız. Onun da videosu yakında gelir. Yani sabah akşam kullanabilirsiniz ama elinizi koyduğunuz zaman özellikle altına ısısını fark edebiliyorsunuz. Aşırı derecede rahatsız edecek şekilde değil, kesinlikle kasma donma olmuyor. Menü içeriği gerek uygulamalar iç içinde geçer, gerek Kodi olsun, IPTV uygulamaları olsun, Netflix olsun, YouTube olsun. Çok güzel, yani diyecek bir şey yok. 30-35 dolara gözünüzü kapatıp bu cihazı alabilirsiniz. Aldığınız ürün eğer bozuk gelmezse bunu alıp da Beğenmeyen çıkmayacaktır diye tahmin ediyorum. AliExpress'te 30-35 dolar fiyatı var. Buna vergi çıksa bile 28-30 TL vergi çıksa bile yine iyi. Çünkü TL olarak 200-250 TL'ye geliyor. Yani 200-250 TL'ye hiçbir şey değil, alınır. Ben yurt dışında yaşıyorum. Onun için vergi sorusunu şimdiden söyleyeyim arkadaşlar. Yurt dışında yaşıyorum. Ne kadar vergi çıktı diye lütfen sormayın. Şimdi gelin bunu televizyona takıp içindeki bize sunduğu özelliklere bak. Şöyle A95X yazısı bizi karşılıyor. Şöyle güzel bir giriş animasyonu bizi karşılıyor. Baştan uygulamaların özelliklerine bakalım. Öncelikle şunu söyleyeyim. Cihazı takıp açtığınız zaman zaten gerçekten size güzel bir hissiyat veriyor. Güzel, stabil, donmayan bir hissiyat veriyor. Kesinlikle uygulama geçişleri, uygulama arası işte gerçekten güzel çalışıyor. Bunu hissettiriyor size. Ben beklentimin üstünde çıktı açıkçası. Şöyle burada bir işte arayüzü temalar var. Buradan istediğinizi seçebilirsiniz. Buraya geçtik. Burada Play Store var. İstediğiniz uygulamayı arayıp direkt indirebilirsiniz. İstediğiniz oyunlara direkt indirebilirsiniz. Aynı telefon, tablet gibi. Burada bir kendine özel bir uygulaması var. Şöyle uygulamaya giriş yapıyoruz. Burada işte video bölümünde burada IPTV ile ilgili uygulamalar var burada. Sonra burada canlı kanallar diyor, işte burada canlı kanal uygulamalarıyla ilgili. İşte burada gördüğünüz gibi bunları istediğinizi indirebilirsiniz. Sonra burada müzikle ilgili. Bunu da geçelim. Sonra burada şu yukarıda sağ tarafta işte oyun diyor. Burada istediğiniz oyunu indirip kullanabilirsiniz. İşte burada neyle oynayacaksınız diyor. Gamepad mı, işte fareyle mi, kumandayla mı oynayacaksınız diyor. Gördüğünüz gibi Air Mouse'la bunu oynuyorum. Başarılı bir atış olmadı ama. İşte burada istediğiniz oyunu indirebilirsiniz ve sonra burada uygulama bölümü var. Burada YouTube var arkadaşlar. YouTube video kalitesine bakalım. YouTube 4K 60 FPS video oynatabiliyor ama benim televizyonum 4K destekli değil.
Şöyle 4K video diyelim. Bunu içinde gelen YouTube uygulaması 4K destekliyor. YouTube Play Store'dan indirdiğiniz YouTube uygulaması desteklemiyor fakat bu 4K destekliyor. Şöyle buradan ayarlardan kaliteyi 4K aldığımızdan emin olalım. 2K'daymış ve şu an 4K'yı aldık. Şöyle gördüğümüz gibi muhteşem bir görüntü var. 3840, 2160, 60 FPS, yani 4K'da 60 FPS video oynatabiliyor. Benim televizyonum 4K değil ama gerçekten görüntüsünü yine belli ediyor. 8K denedim ama 8K desteklemiyor sanırım. 8K yazıyor ama 8K ben göremedim ama şu anda 4K 60 FPS su gibi akıyor. Gerçekten görüntü kalitesi muhteşem. Yani bu da bu televizyonumun hala 4K olmadığı halde bu şekilde. Şimdi YouTube'dan çıkalım. Netflix var. Netflix dediğim gibi istediğiniz, izlediğiniz şeyden zevk alabilirsiniz. Full HD sertifikası yok. Fiyatının uygun olmasının sebebi de zaten bu yüzden. Şöyle Netflix'ten bir dizi açtım. Gerçekten yani izlediğinizden keyif alıyorsunuz. Görüntüsü o kadar kötü değil. Yani izlenebilir şekilde.
Şimdi artık sana ben bakacağım.
Netflix bu şekilde.
Nedenmiş peki?
Burada Kodi var. Kodi de gerçekten çok stabil çalışıyor. Kodi bu şekilde. Benim önce T95Z Plus'ta ilk açılışta takınmalar, donmalar, kasmalar olabiliyordu. Burada öyle bir sıkıntı yok. Şöyle hemen giriş bakayım. Burada ayarlardan bazı şeyleri ayarlamam gerekiyor. Fazla kullanmıyorum Kodi'yi. Arada bazen kullanıyorum. O da TürkVOD kullanıyorum. Burada istediğiniz filmi bulabilirsiniz. Kodi fazla kullanmıyorum. Güncellemeler falan gelmiş sanırım. Yansıtma özelliğini açıyorum. Buradan da cihazdan da ekran yansıtma bölümüne girdim. Şimdi şöyle Android 17B bilmem ne. Şu anda telefonum bağlanmış oldu. Geçişler bu şekilde arkadaşlar. YouTube'dan bir tane video açtım. Fakat kasma var. Biraz kasıyor. Donmalar falan oluyor. Video modunda biraz donmalar, kasmalar oluyor.
Telefonunuzda oynadığınız oyunu televizyonda oynayabilirsiniz. İşte buradan resimleri falan izlemek için böyle telefonunuzdan, telefon ekranında ne yaparsanız televizyona yansıtıyor. Sırada burada işte buraya bastığınız zaman ekran hızlandırıcı var. Yani performans hızlandırıcı. Arkada çalışan uygulamaları kapatıyor. Burada yüklü uygulamalar var. Netflix uygulaması var. Play Store var. IPTV Smart Pro var. Bunlar hepsi zaten biliyorsunuz. Bu ekran yansıtma özelliği. Burada dosya yönetici var. Fakat ben diğer dosya yöneticiyi kullanıyorum. Bu o kadar güzel değil. Şurada File Browser diye bir uygulamayı kullanıyorum. Telefon gibi istediğiniz uygulamayı yükleyebilirsiniz. Burada şu neydi, bu ne olduğuna, burada işte ayarlar var. Giriş diller falan. Sonra TV Store görmüştük. Burada böyle uygulama var. Ne olduğunu tam hatırlayamıyorum. Girip bakalım. Yeni bir modeli çıkmış bunun. Bunu fazla kurcalamadım. İşte böyle IPTV ile ilgili bir şey sanırım. Kodi IPTV uygulaması tamamen farklı arkadaşlar. Şu anda IPTV'ye girmiyoruz. Sadece Android TV Box'un özelliklerine bakıyoruz. Burada Cetus Play diye bir özellik var arkadaşlar. Bu gerçekten çok güzel. Uygulamanın aynısını telefona indirdiğimiz zaman kumandayı, telefonumuzu kumanda yapıyoruz arkadaşlar. Bu telefonla Android TV kumandasını kontrol edebiliyoruz. Bu şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar, şu anda telefonumu bu TV Box'un kumandası yaptım. Android TV Box'u istediğim gibi yönlendirebilirim. İstediğim gibi yapabilirim. Bu telefon gördüğünüz gibi kumanda oldu. Ve burada uygulamanın daha da fazla özelliği var arkadaşlar. Burada hepsine teker teker bakabilirsiniz. Ses açalım. Gördüğümüz gibi tamamen bildiğimiz kumanda oldu. İşte bildiğimiz kumanda oldu. Burada işlemcisinin özelliklerine bakalım. Bakalım bize burada neler varmış. İşte burada üretici Droid Logic diyor. Model numarası A95X F3 Air. Marka Droid Logic. İşte burada model numarası var. 4 GB, 32 GB. İşlemci mimarisi 4X ARM Cortex A55'li bir işlemcisi var. 4 çekirdekli grafik işlemcisi. Ekran şu anda 1920 1080. Benim televizyonum maksimum desteklediği bu. Grafik işlemcisi Mali G31, Android 9 versiyonlu. Android güvenlik yaması o kadar güncel değil. Android güvenlik yaması gördüğünüz gibi 08.05.2018, yani 2 yıl önceki güvenlik şeyini kullanıyor. Bununla tutup da banka işlemciliğini yapmazsınız diye düşünüyorum. Bununla zaten İstediğiniz oyunu oynayıp, istediğiniz film izleyip Netflix izleyeceksiniz. Yani bu o kadar da önemli bir şey değil. Güvenlik yaması biraz düşük. Termal burada işlemci ısı derecelerine bakalım. Şöyle gördüğünüz gibi 70, 76, 70, ortalama 70-75 derecelik bir ısı gösteriyor. Tabii ki bunun ne kadar doğru olduğunu bilemeyiz. Dediğim gibi bu ısınmaya da çare bulacağız. Kendi TV box soğutucumuzu kendimiz yapacağız. Sonra burada hız denemesi yapacağız. Gerçekten mükemmel Wi-Fi çekim gücü var. Gerçekten çok hızlı indirme gücü var. Şöyle zaten deneyeceğiz şu anda Wi-Fi modunda. Deneyelim. Wi-Fi'mizin ne kadar veri indirebildiğini görmüş olduk. Şöyle gördüğümüz gibi download kısmında 90 MB, upload kısmında 58 MB bize değer verdi. Şöyle telefonumu da göstereyim. Şöyle telefonumu da göstereyim. Telefonumda 95 MB indirme, 58 MB da yükleme değeri vermiş. Neredeyse değerini aynı. Sonra burada oyunlar var. Burada Antutu testi var. Antutu testi biraz uzun sürüyor. Burada sesli aramada yapabilirsiniz. Eğer kullandığınız kumanda sesli özelliği mevcutsa sesli özellikle de yapabilirsiniz. Yani buradan konuşarak komut verebilirsiniz. Ama benim kumandam sesli özelliği desteklemiyor. İşte burada da kendine ait özel bir yazılım var ve içindeki şeyleri değiştirebiliyorsunuz. Bu şekilde örneğin gördüğümüz gibi izlediğimiz filmi durdurduğumuz zaman, duraklattığımız zaman buradaki RGB LED'in fonksiyonu da değişiyor. Şu anda filmi durdurdum. Başlattım. Şu an duraklattım
Da doğar.
ve başlattım. RGB buradaki fonksiyon tamamen yaptığınız işleme göre değişiyor. Ve bunu ayarlayabiliyorsunuz uygulamasından. Bu şekilde bir uygulaması var. Masaüstü, oyun modu, video modu. İşte burada yaptığınız işleme göre buradan renk, mod değiştirebiliyorsunuz. Buradan istediğiniz modu ayarlayabiliyorsunuz. Şöyle gördüğünüz gibi burada farklı bir renk oldu. Burada RGB'yi istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Farklı işlemlerde farklı modlar dönüyor kendisi. Yani burada farklı yaptığınız işleme göre burası farklı modlar dönüyor. Otomatik isterseniz sabit renk, isterseniz dönen RGB led koyabilirsiniz. Dediğim gibi bir kendine özel uygulaması var. Şu şekilde ekranı var. Saat gösterimi ve Wi-Fi gösterimi var. Telegram var. Burada Telegram'da gruplarınız varsa, işte Telegram'da üye olduğunuz gruplar varsa buradan film izleyebilirsiniz. Bu şekilde.
Telegram'da full ekran izleyebilirsiniz. Aynı zamanda izlediğiniz filmi indiriyor. Şimdi burada Chrome'a giriyoruz. Tarayıcıdan video açacağız. Tarayıcıya girdik ve masaüstü formatında açtık. Şu şekilde. Ve bu şekilde gördüğümüz gibi tarayıcıda full ekranda açıp istediğimiz videoyu izleyebiliyoruz. Sunwell T95'te bunu desteklemiyordu. Yani yarım ekranda destekliyordu. Tam ekran aldığım zaman donuyordu. Burada işte dosya yönetici var. Bu dosya yönetici çok güzel. Dediğim gibi ben buna 1 TB harici disk taktım. Harici depolama taktım ve açtı. Bu sanırım AirPlay ile ilgili bir şeydi. DLNA, işte burada böyle şeyler var. Uygulamayı indirebilirsiniz. Burada güncelleme modeline bakalım. Muhtemelen bu cihazı ben yeni aldığımda güncelleme gelmişti. Şu anda güncelleme var mı diye kontrol ediyoruz. Ve şu an güncel sürüm zaten. Başka da bir güncelleme gelmemiş. Video oynatıcı var. Sevmezseniz istediğinizi. Sonra bu Kodi uygulamasıydı zaten. Burada işte dosya yöneticiler, işte video oynatıcılar, farklı oyunlar. Burada PUBG'ye bakalım. Burada PUBG'yi deneyelim. PUBG de bu şekilde. Nasıl oynandığını bile bilmiyorum. Ben PUBG oynamam açıkçası. Ama PUBG de bu şekilde. Evet, PUBG de bu şekilde. PUBG'yi de görmüş olduk. Sonra şimdi şey diyeceğim. Mesela şöyle şunu OK tuşuna basıp yukarı doğru kaldırdığınız zaman alttaki imleci, şurada alttaki imleç geliyor. Aynı akıllı telefonlarda, smartphone'larda olduğu gibi. Buradan ekran görüntüsü alabiliyorsunuz şu şekilde. Buradan aynı telefonlarda olduğu gibi ekran görüntüsü alabiliyorsunuz şu şekilde. Sonra burada ne gibi özellikler var? İşte burada sesini kısıp açabiliyorsunuz. Hangi çalışan uygulamaları görebiliyorsunuz. Şu şekilde fazla uygulamaları kapatalım. Tüm de temizleyebiliriz diyebiliriz. Sonra bunu gizlemek için şuradaki ikona basıp burayı temizleyebiliriz. Şöyle Logitech kablosuz oyun kumandasıyla Asphalt 8 oynayalım.
Oyun kolunuzda böyle oyun kolunuz varsa konsol gibi de bu cihazla oyun oynayabilirsiniz. Sonra bu gamepad'le de TV box'unuzu istediğiniz gibi kontrol edebilirsiniz. Kumanda gibi de bunu kontrol edebilirsiniz. Bu şekilde. Yani şu anda gamepad'i kumanda gibi kullanabiliyorum. Kutu içeriği bu şekilde. Böyle bir kutusu geldi. Kutu böyle gelince açıkçası biraz hayal kırıklığına uğradım. Bu kutudan ne çıkacak diye. Ama öyle olmadı tabii ki. İşte burada model numarası, işlemci ve grafik işlemci, RAM sürümleri falan bilgileri bulunuyor. Kutu içeriği klasik. Cihazın kendisi, bir tane kullanım kılavuzu. Bir tane şöyle standart bir kumandası, isterseniz opsiyon olarak Air Mouse alabilirsiniz. Bir tane de şöyle HDMI kablosu var. Ben kumanda olarak yıllardır şunu kullanıyorum. Air Mouse gerçekten çok başarılı. IPTV, Android TV kullanıyorsanız mutlaka böyle bir tane Air Mouse tavsiye ederim. Sakın bununla kullanmaya çalışmayın. Eziyettir. Şöyle bir Air Mouse kullanın. Yani bunu böyle havada hareket ettirdikçe ekrandaki imleç oynuyor. Yani kablosuz fare gibi. İstiyorsanız kablosuz fare de bağlayabilirsiniz. Kablolu veya kablosuz istediğinizi bağlayabilirsiniz. Kutu içeriği bu şekilde. Bütün testleri, incelemeleri, özelliklerden bahsetmeye çalıştım. Dilim sürçtüyse, unuttuğum bir şey varsa affola. Bu güzel inceleme için lütfen like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Cihaz bu şekilde. Kesinlikle sizi üzmez. Bunu gözünüz kapalı alabilirsiniz. Şu anda alınabilecek en iyi cihazlardan diyebilirim. 200-250 TL gibi bir fiyatı var. Bu fiyata gerçekten çok iyi. Videoyu beğendiyseniz lütfen like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi günler.